Tam da Konya maçına bakmışken Beşiktaş'ta şu anda Konya'da muhabirimiz Furkan Yıldız bu mücadeleyi takip edecek. Hemen kendisine sözü bırakalım. Takımdan son haberleri ve canlı görüntüleri paylaşalım sizinle.
Melike Çelik çok teşekkürler. Konya Havalimanı'ndan mutlu akşamları, yayınlar diliyoruz. Trendyol Süper Lig'de üçüncü hafta erteleme mücadelesinde yarın saatler yirmiyi gösterdiğinde Beşiktaş Tümosan Konyaspor'a konuk olacak. Bu arada Beşiktaş Jimnastik Kulübü As Başkanı Sayın Kaan Kasacı ekranlara yansıdı. Beşiktaş kafilesi de havalimanından yavaş yavaş çıkışını gerçekleştiriyor. Sayın Başkan Serdal Adalı da takımla birlikte Konya'ya geldi. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Elbette Beşiktaş'ta biraz moraller bozuk. Siyah beyazlarda cumartesi akşamı Dolmabahçe'de Gençler Birliği karşısında alınan mağlubiyetin biraz camiada da moralleri bozduğunu belirtmem gerekiyor. Yarınki mücadele oldukça önemli. Beşiktaş şu anda liderin bir maçı eksik on iki puan gerisinde bulunuyor ve siyah beyazların ciddi anlamda bir galibiyet serisi ihtiyacı var. Bu arada Sayın Başkan da ekranlara yansıyor. Sayın Serdal Adalı da takımla birlikte Konya'ya geldi. Sayın Başkan hoş geldiniz. Canlı yayın hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Böyle gelin çocuklar.
Sayın Başkan da açıklamalarda bulunacak. Şöyle hemen geçelim. Hazır herhalde arkadaşlar.
Bir karşılaşma var.
Evet.
Karşılanma var. Neler söylersiniz? Siz de takımla birlikte yönetim kurulu üyesi.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet, beraber yönetim kuruluyla beraber geldik. İnşallah iyi, iyi bir sonuç alıp döneriz buradan. Geçtiğimiz haftaki e, üzüntülü halimizden bir artık sıyrılırız. E, kolay değil. E, işte baktığınız zaman sahadaki on bir kişinin zaman zaman dokuz kişisi yeni e, takıma katılan arkadaşlar. Taşlar zaman içinde yerine oturacak. Kimse moralini bozmasın. İyi bir takımız. Çok iyi bir hocamız var, hepsinden önemlisi. Ee, gece gündüz demeden de çalışıyor. Ee, inşallah bu takım toparlanacak. Yani toparlanmayacak bir şey yok, hali yok. Ee, inşallah Konya deplasmanından da üç puanla döneriz. Ee, bazı şeyler yoluna girmiş olur.
Sayın Başkan, izninizle en çok konuşulan konulardan birisi takım kaptanlarının değişimi konusuydu. O konuda da bir açıklama yapmak ister misiniz?
Şimdi takım kaptanlar konusu birazcık fazla e, abartıldı. Bu kaldı ki e, Oli Hoca'nın zamanında gündeme gelip işte hoca değişikliğiyle e, bugüne bu haftaya kaldı. Geçtiğimiz haftaya kaldı. Bu takımın Necip de Mert de abisidir, kaptanıdır.
Yani bant takmayla e, bir şey değişmez. İkisi de senelerdir bu takıma büyük hizmetler verdi, veriyor. Necip özellikle. E, bunun tek bir sebebi var. Saha içindeki bazı e, olaylara daha resmi, daha yakın, e, hakemle daha iyi bir diyalog kurması. İşin açığı e, Galatasaray maçından, yani ilk o sarı karttan sonra yani inanın ben de çok e, endişelendim. Oturduk, böyle bir karar aldık. Ama de, eğer, yine söylüyorum, kendilerine de söyledim. Necip de e, Mert de bu takımın kaptanıdır, abisidir. Onun için çok fazla konuşulmaya değecek bir şey değil bence. Önemli olan takımın sahada e, hakemle olsun, diğer rakip takımla olsun o diyaloğu daha yakından sağlaması. Başka hiçbir sebebi yok. Teşekkür ediyorum.
Evet, Beşiktaş Jimnastik Kulübü Başkanı Sayın Serdal Adalı da Konya'da ayağının tozuyla ilk açıklamalarını bu şekilde yapmış oldu. Beşiktaş takımı da bir yandan diğer kapıdan çıkışını gerçekleştiriyor. Zannediyorum ki tüm takım artık takım otobüsündeki yerini aldı. Burada ciddi anlamda Beşiktaş taraftarının da Beşiktaş'ta futbolculara desteği olduğunu belirtmem gerekiyor. Beşiktaş belki çok iyi günlerden geçmiyor. Saha içinde özellikle çok istenilen sonuçları yaşamasa da siyah beyazlar burada Konya'da Beşiktaşlı taraftarların takımı yalnız bırakmadığını belirtelim. Yarın saatler yirmiyi gösterdiğinde Beşiktaş Tümosan Konyaspor'la deplasmanda üçüncü hafta erteleme mücadelesinde karşı karşıya gelecek. Yarın elbette gün boyu yine maça dair tüm notları A Spor'da aktarmaya devam edeceğimizi belirtelim ve Beşiktaş kafilesinin çıkış görüntüleri eşliğinde ben sözü Konya'dan tekrar İstanbul'a bırakayım Melike Çelik.